Ve şu an tahtanın ucunda oturuyorum, götüm acıyor.
Yatağa yat.
Ee, ışık şey tripodu kırmışlar şu an. Hani merdiven gibi tahta var bizim evde böyle çekmeceli bir. Onun üstüne koydum.
Hmm.
Kırmışlar bunu.
Kırmışlar. Tripodu ay.
Üzmüşler bebeğimi.
Evet, üzdüler bebeğini. Ay bebeğimi.
Evet, üzdüler. Ayda bir numara yazıyorum.
Ya benim gitarım Beylikdüzü'nde kaldı. Gitarım Beylikdüzü'nde kaldı işte.
E, gitar mı alayım sana?
Gitarımı getirsinler.
<laughs>
Baran getirsin.
Özür dilerim ya, bir şey demem ki.
Kızı
Şey çok iyi, ben onun videosunu izledim. Adem'le çekmişler. Didem sallanıyor, tamam mı? Ee, Adem onu kaldırmaya çalışıyor. Rıfat da böyle yapıyor.
Yorum atmışsın zaten, gördüm.
Hı. Ben bunların videolarına çok gülüyorum. Sen de iyileş de sen de dahil ol.
Yusuf'a hediye aldım.
kanka üstünde şey yazıyor.
Ne o?
<laughs> Harbiden üstünde ne yazıyormuş onun?
Ne yazıyor? Ne yazıyor üstünde? Burun.
Nude.
Okunmuyor biliyorsun değil mi? Ha, nude.
Nude.
Kız bir New York dedin. Biz <laughs>
Deme deme öyle şey yayında.
Oğlum ya
Emma geldi yazıyorlar. Emma.